Atıyor. Bir bir adam da atıyor. SNCRGVN de atıyor. NSCRR de atıyor. Herkes Dadaş kızı da atıyor. Alayı atıyor. Acaba bakalım kim? Ay, o! Burcu! Ne yapıyorsun yat attı manyak. Evet, Burcu farkını ortaya koydu ve yatı buraya yanaştırdı. Recep Reis'ten de bir para yağmuru geldi. Teşekkür ediyorum. Burcu ne yapıyorsun Burcu? Ah! Dövme çıktı. Ben bunu yapacağım şimdi. Bakın ne yapacağım. Bakın ne yapacağım. Bak, bak. Oha. Çok oldu. Sanırım biraz çok. Hepsini ağzıma koysam ne olur? Deneme yapalım. Bir deneyelim. Ay. Deneyeceğim. Öyküye Umut olayını ben konuşacağım. Bir şekilde bir şeyler yapacağım. Rahat olun arkadaşlar o konuda. Yayında da söylerim ne yaptığımı. Deneyeceğim. Bak.